Merhaba arkadaşlar, hepinize tekrardan selamlar. Bugün Bootstrap e, dersinin beşinci bölümündeyiz. Bugün offset, e, offsettingleri işleyeceğiz. Bir de column orderingleri işleyeceğiz. Bir nesting var. Nesting'i çok e, şey yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi e, bunu belki sonra gösterebilirim ama şu anda önemsiz gibi duruyor. Eğer e, araştırmak isterseniz internetten araştırabilirsiniz. Önemsiz bir konu benim için, pek şey değil. Kullanmadığım zaten bir konuda. Offsetting'ler ne arkadaşlar, bunu hemen söyleyeyim. Ee, offsetting e, bir boşluk bırakıyor. Mesela bakın şöyle. Burada col M D dört isminde bir tane e, div oluşturmuşuz şu. Ve col M D dört offset dört isminde bir tane değişken oluşturmuşuz. Ve bunu dört satır boşluk bırakmışız. Yani şöyle düşün, on iki satır ya arkadaşlar. Siz de bunun bunun yan yana olmamasını istiyorsunuz. Mesela en sonuna gitmesini istiyorsunuz sayfanın ve dört satır bir boşluk alanı. dört satır bunu itmek istiyorsunuz. dört satır bu şekilde itiyor. Boşluk atıyor diyebiliriz. Ee, örneği deneyelim. Copy diyelim. Hepsini seçmeden copy derseniz hepsini alır arkadaşlar. Hemen şöyle. Evet, yapıştırayım. Şöyle. Ee, çok fazla karmaşık olmasın diye şunları biraz daha atayım içeri. Evet, şöyle. Hadi be. Pardon arkadaşlar. Ee, şunu bir kapatayım. Elim oraya kayıyor. Evet. Evet, devam edelim. Şimdi e, yeniden yüklediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi geldi her şey. Şu şekilde. E, buna renkler vereceğiz. Hatırlarsanız bir önceki derste app nokta C S S isminde, app nokta C S S isminde bir e, C S S dizini oluşturmuştuk kendimize ait. E, ve buna çeşitli renkler vermiştik. Mor, kırmızı, mavi, beyaz. Beyaz şu anda işimiz olmayacak beyazı çünkü arka plan beyaz. E, o yüzden mor ve maviyi kullanayım. Şimdi şöyle diyelim biz hepsini, böyle aklımız karışacak bayağı uzun. İçerik bir diyeyim. İçeriği kopyalayayım. İçerik iki. İçerik üç. İçerik dört diyeyim şimdilik. Şuna da ihtiyacımız yok. Şimdi e, çeşit hemen verelim. Ama hepsini tabi H yüz vereceğim. H yüz boyutlarında olsun diye. Ya da vermeyelim. Mavi. Yenileyelim bir. Evet, geldi. Kırmızı.
Türkçe karakter kullanmıyorduk. Mor. Yeni bir renk oluşturalım isterseniz. Ee, nokta black sıfır sıfır yazarsak bu da gelecek. Hatta siyah yazalım. Şimdi siyahı da buraya getirelim. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar, ya H yüzü verim içimde kaldı. Nereye verirseniz arkadaşlar o iteleniyor. Şöyle. Evet. Evet, şimdi daha iyi anlayabileceğiniz yere geldik. Şöyle diyelim hatta e, body color slash F F F daha iyi görmeniz için. Evet, şu anda yazılar da okunuyor. Şimdi arkadaşlar bakın, dikkat ederseniz biz e, ilk başta bir tane dörtlük bir tane div oluşturduk. Col M D oluşturduk. Col medium oluşturduk. E, ve arkadaşlar biz buna herhangi bir iteleme vermedik. Buraya verdik. Col M D ve offset kullandığınız zaman sonra arkadaşlar istediğiniz oranda itmesini istiyorsunuz. Lakin şuna dikkat edin. Buradaki alanların ikisi arkadaşlar toplam olarak e, on ikiye eşit olması lazım. Zaten toplayınca da on iki çıkıyor. Yani hemen col M D'yi buraya beş yazsaydım şu şekilde olacaktı. Bakın. Evet, şu şekilde olacaktı. Bunu ayarlamanız lazım. Buraya mesela üç diyeceğim çünkü üç tane. Hani üç adet boşluk atsın. Bakın gördüğünüz gibi düzenlendi. Hatta bunu silip bir yazıyorum. Bakın arkadaşlar, e, col M D birlik bir tane e, boşluk attı. Buraya on ikiye tamamlayacaksınız siz e, toplam. Ve e, böyle güzel güzel şeyler elde edebilirsiniz. Mesela ben şuna offset, e, şimdi arkadaşlar istediğiniz şeye offset vereceksiniz. Mesela ben içerik ikinin bu taraftan offsetlenmesini istiyorum. Bunun için buna offset vereceğim. Buna offset vermeyeceğim. Col M D offset ne diyelim? iki diyelim. E, toplam kaç? altı, on bir, on iki oldu herhalde. Evet. Bakalım gördüğünüz gibi iki tane buradan verdi, bir tane buradan verdi. Hesaplarsak dört, altı, beş, e, dört, altı, yedi, e, on iki arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamen on ikiye eşitlendi. Burada da aynı işlemleri kullanıyor. Medium, large olarak ayarlayabilirsiniz siz bunları. Offsetler bu kadar da basit bir konu arkadaşlar. Yararlı bir konu offset. Ee, bence de çok kullanacağınız bir konu. Ayrıca bir div oluşturayım ben. Container isminde.
Ee, hemen bunda arkadaşlar Zencoding eklentisi yok. Ee, onun yerine Emmet eklentisi var. Emmet eklentisini internetten araştırıp bulabilirsiniz. Yenileyelim sayfamızı. Evet. Şu şekilde. Sonra arkadaşlar şu body kısmını da silelim. Şimdi gelelim. Ee, bunu arkadaşlar siz araştırabilirsiniz. İç içe gördüğünüz gibi oluşturabilirsiniz. Pull ve push. Ee, hatırladığıma göre arkadaşlar push itme, pull çekmeydi. Ee, veya tam tersi de olabilir. Ben bunu bir kopyalayayım. Bakın. Aldım. Yapıştırdım. Ama nerenin içine? Şimdi yenileyelim bakın. Evet geldi. Daha iyi anlayabilmemiz için e, renkler vermemiz lazım. Tekrar buna içerik ismini vereceğim. İçerik bir. Kopyaladım. C T R C ile kopyalayıp C T R L V ile yapıştırabilirsiniz. Sonra arkadaşlar e, mor, mavi benim klasik renklerim. Sonra H yüz tabii ki. Olmazsa olmamız, olmazımız. Evet, gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar içerik iki ve içerik bir olarak. Şimdi bakın e, şunları doğru orantıda e, şey yapmanız lazım arkadaşlar. Hatta bir çeviriden bakalım. Hatırlamıyorum. En son e, push ve pull'u ismini nerede duymuştum onu da hatırlamıyorum. Kaç dakika olmuş? yedi dakika. Bu konuyu da bitirip bitireceğiz. Push. Evet, push itme arkadaşlar. Pull çekme. Şimdi bakarsak şöyle diyor. üç tane it diyor arkadaşlar. Ee, yani şu taraftan üç tane itiyoruz. Bunu siz değiştirebilirsiniz. Pull'da da çekiyoruz dokuz. Şuna da bakın arkadaşlar. Sadece bir yerin burada on iki olması lazım. Ve eğer arkadaşlar ben buraya dört dersem bu şekilde olur. Bakın. Ayrı ayrı gelir. Bunları çok doğru orantıda yapmanız lazım. Mesela buradan azalttınız. Mesela ben buraya dört dedim. Ee, buraya sekiz diyeyim. Buraya arkadaşlar bakın tam tersi demeniz lazım. sekiz. Çünkü kaç? dört diyor. sekiz buradan. Push buraya dört dedik bu sefer. Yani sekiz çekiyor bu. Bu da dört itiyor. Yani tam on ikiye eşit oluyor. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi oldu. Diğer örneğe hatta evet şu şekildeydi değil mi? üçtü. Şimdi ben buraya dokuz yazayım. Buraya üç yazayım. Bir de buraya üç yazıp buraya dokuz yazayım. Şimdi bakın tam tersi oldu değil mi arkadaşlar? Yani bu şekilde push ve pull kullanabilirsiniz. Kolay kullanımı var. Ee, karıştırırsa da ileride anlıyorsunuz konuyu. Ee, bakalım. Evet, column ordering bitirdik. Yaptık bunu. Less kodları için. Evet, tipografiye geldik arkadaşlar. Tipografiyi işleyeceğiz. Ee, bir ders olsa da. Bu videoyu ne zaman yüklerim ben de bilmiyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.